Şimdi ne yapacağız?
Ne mi yapacağız? Çocuğu aldıracağız işte. Allah Allah, bakmayın siz. Mırın kırın ödüyor ama ikna ederim ben onu.
Şerife aldırmam diye inat ediyor. Doğuracağım diyor.
Elifciğim, seve seve aldıracak.
Ne yapacaksın? Zorlayacak mısın? Dövecek misin? Her zaman yaptığın gibi korkutacak mısın?
Elifciğim, nasıl yapacağımın bir önemi var mı? Yapacağım.
Ya sen ne diyorsun ya? Zevkin uğruna yaptığın iğrençlikler yetmiyormuş gibi. Bir de bir annenin karnındaki çocuğu mu öldüreceksin? Bu nasıl bir canilik?
Elif, haddini aşıyorsun.
Şerife ile evlenip bu pisliği temizleyeceksin amcacığım. Tek çare bu. Şerife ile evleneceksin.
Şerife <laughs> evlenirsin sen. Ya sen beni güldürdün. Allah da seni güldürsün Elifciğim. Bak hiç güleceğim de yok da. Tabii ki böyle bir şey olmayacak. Evlenmeyeceğim. Asla evlenmeyeceğim. Asla o <laughs> evlenmeyeceğim.
Kamuran, bu konaktaki hiçbir kadına diyemez.
Üf, aman be.
Oh iyi vallahi. Sen gül gibi kızın saflığından istifade et. Kanına gir. Sonra da çocuk olunca aldır. Yok öyle ya ama. Yok öyle ya ama. Her kuşun eti yenmez Kamuran Efendi. Biz senin gibi neler gördük. <laughs>
Ulan. Sen kim oluyorsun da beni kendine mecbur bırakıyorsun ha? Sen kim oluyorsun lan? Geberteyim mi seni? Çekil be, çekil! Gebertirim lan seni burada. Bırakma! Aldıracaksın o çocuğu, anladın mı? O çocuğu aldıracaksın.
Aldırmayacağım. Kurban olurum ne olur yapma.
Bırak sen de. Ulan gebersen de. Ölüp bitsen de burada benim karım olamayacaksın Şerife. Bu isteğin gerçekleşemeyecek.
Niyeymiş o? Ne engel olacak bana? Ha? Söylesene Kamuran Efendi. Ne engel olacak?
Lan sen Nesrin öldü diye hevesleniyorsan, he? Bence boşuna heveslenme.
Niyeymiş?
E çünkü geç kaldın yavrum.
Neye geç kaldım ya?
Ben evlendim Şerife.
Ne evlenmesi?